Mesleğim lise edebiyat öğretmenliği. Küçük yaşlarda ahşap ve su kabağına nasıl ilgi duyduğumu anlatmak amacıyla iki amcamın marangoz olması, iki amcamın da ayrı ayrı atölyelerinin olması, benim yaz aylarında onların yanında çıraklık yapmamla başladı ahşaba ilgim. Emekli olduktan sonra biraz bu işe ilgi duymaya başladım. Özellikle pandemi başladığı zaman dışarı çıkamamamın verdiği sıkıntı evimin balkonunu atölye haline getirmeme neden oldu. Bilgisayar ortamında, internet ortamında bu işle ilgili araştırmalar yaptım. Kimlerden ne öğrenebilirim, ne satın alabilirim, nasıl yapabilirim diye araştırdım. Ve yeterli kaynaklara ulaştım. Kendime küçük bir atölye kurdum. Gerekli araç ve gereçleri temin ettim. Tabii bu işler için başlangıçta küçük de olsa bir yatırım yapmanız gerekiyor. Daha sonra az da olsa bu işi bilenlerden eğitim aldım. Nasıl yapacağımı, nelerden faydalanacağımı, nasıl çizeceğimi, nasıl keseceğimi, nasıl deleceğimi, nasıl boncuklama yapacağımı bunları öğrendim ve ufak ufak çalışmalara başladım. Yaptıkça el becerim biraz daha gelişti. İkinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü yaptıkça biraz daha iyi yapmaya başladım. Ve daha iyisini yapmaya başladıkça keyif almaya başladım. Ve bu hobimi evimin balkonunda sürdürüyorum. Şimdi bu işi gelire nasıl dönüştürdüm? Kısaca ondan bahsedeyim. Hiç ticari bir düşüncem yoktu aslında. Mesela ben 50'nin üstünde araba modeli yaptım. Oyuncak araba modeli yaptım. Sadece kendi zevkimi tatmin etmek için yaptım. Oyuncak şeklinde yaptım. Böyle su kabakları yaptım. Eşe dosta hediye ettim. 8-10 tane de belki de daha fazla su kabaklarını abajur, avize, çalışma masası lambası gibi şeyler yaparak eşe dosta hediye ettim. Günün birinde Kapaklı Belediyesi'nin bir aktivitesinde el becerilerini yapanların sattıkları standlar açıldığını duydum. Oraya beni de davet ettiler. Abi gel satmasan bile yaptığın ürünleri sergilersin dediler. Ben de ürünlerimi elimde ne varsa oyuncak arabalarımı, işte kabaklarımı, bastonlarımı ne yaptıysam o güne kadar sergilemek amacıyla, insanların ahşaptan neler yapıldığını görmeleri amacıyla açtığım standta sergiledim. Ama ummadığım, hiç beklemediğim bir yoğun ilgiyle karşılaştım. 3 günlük satış süresinde elimden o zamana kadar ürettiğim bütün ürünlerin tamamına yakını satıldı. Satılınca <laughs> bu işlerden ufak da olsa yaptığım harcamaları karşıladım. Belli bir ufak bir gelir de elde etmiş olduk. Su kabağı temin etmek pek kolay olmuyor benim için. Malkara'dan temin ediyorum. Veya işte Selimpaşa'da satan bir yer var. Oradan temin etmeye çalışacağım. Uygun kabakları bulduğum zaman avize, abajur ve masa lambası formlarında su kabakları üreteceğim. Aynı zamanda ahşap hobime de devam edeceğim. Yani oyuncak arabalar, bastonlar, çeşitli lamba koymak için kavukluk denilen objeler, hayvan motifleri, hayvan motiflerini de işlevsel hale getirip kağıt tutacakları haline getiriyorum. Böylece çeşitli objeler üretmiş oluyoruz. Bu arada uzunca bir müddet baharat kaşıkları yapmayı da denedim. Çok sayıda baharat kaşığı da yaptım. Kaşık üretimini de gerçekleştirdim. Yani tabii bu arada ilk başlarda bu mahallemizde olan bütün çocuklara kılıçlar yaptım, tabancalar <laughs> yaptım, onların oynayacakları pek çok oyuncak yaptım. Bütün çocuklara hatırı kalmasın diye hepsine birer ikişer oyuncak yaparak verdim. Hobimi bu şekilde hem eğlenmek hem ufak da olsa bir gelir etmek maksadıyla halen sürdürüyorum.